Bir dil olarak kekemelik önceleri birkaç kişide görüldüğü için fazla önemsemedik, aslında o zaman bile önemsenmesi gerekirdi çünkü böyle bir durumun sonradan olması normal değil. Önce bizim manavda fark ettim, kiraz yeni çıkmıştı, ne kadar dedim, iyi yirmi lira dedi, nasıl olur dedim, çok pahalı. Va valla bi bize cil işi işi çok çok papa pahalı. Dedi. Daha sonra kasaba gittim, kuzu pirzola ne kadar dedim, o da, dodo doksan lira dedi. Nasıl olur tarım ülkesinde bu kadar pahalı et olur mu, Almanya'da bile bizden daha ucuz. Kasap da yemin pahalı olmasından, maliyetlerin yüksekliğinden dem vurmaya çalıştı. Her esnaf böyle konuşmuyordu tabi ama politikacıların yüzde sekseni istisnasız böyle konuşuyordu, seçim zamanı olduğu için hepsi konuşmak zorundaydı. Şehrimizdeki bir parti başkanı şöyle diyordu, bu ya ya yaptıklarınızın he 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 hesabını sosormazsam şerefsizim. Anketlerde önde giden bir aday da, baba bana a a a a l t i ve verin yeter, altı ay i i içinde bu ş e h r d ü m düz düz düze e l t m sim namerdim. Genelde son kelimeleri kekelemeden söylüyorlardı. Sonunda bir baktık nüfusun büyük bir bölümü böyle konuşmaya başlamış. Meğer kentimizin büyük bir bölümü potansiyel olarak kekemeliğe yatkınmış. Bu durum günlük hayata da yansıdı. Hayat yavaşladı. İnsanlar yarım saatte derdini anlatıyor, karşı tarafta konuşulanları dinliyor ve aynı sürede cevap veriyorlardı. Devlet hastanelerinde, iş yerlerinde, diğer kamusal alanlarda işler yavaşladı ve uzun konuşma kuyrukları oluştu. Özel hastaneler, bankalar, alışveriş merkezleri, özel okullar, paralarını bir an önce alabilmek için her yere kocaman kocaman yazılı panolar koymaya başladılar. Elektronik yazı sistemi, sözlü kültürün önüne geçmeye başladı, insanlar sessizleşti, pazarlarda kimse bağırmıyor, toplu taşıma araçlarında abuk sabuk konuşmalar olmuyordu. Sadece kızdıklarında yüksek sesli olarak konuşmaya çalışıyorlardı. Bir tek bürokraside fazla yavaşlama olmadı, onlar bu duruma seviniyorlardı bile, sonunda insanlar anlayışlı olmaya başlamışlardı. Tabi bir süre sonra, tedavi olmak için bir sürü insan konuşma merkezlerine akın etti. Buradaki uzmanlara ne kadar süre içinde düzeleceklerini sorduklarında bazıları üç ay, bazıları yirmi gün, süre veriyorlardı. Bazıları ise daha kısa süreler veriyorlardı, bir haftaya kadar indiren oldu, bir bir ha ha haftada düz düz düzeltme s s s s m şerefsizim. Kimse düzelmedi tabi, çünkü bu işi iyi bilen bazı uzmanlar, bu insanlara kekeme olmadıklarını, bunun başka bir tür konuşma bozukluğu olduğunu söylediler. Onların konuşmasını engelleyen başka bir durum söz konusuydu, sanki içlerinde başka bir dil vardı da o konuşmaya çalışıyordu. Oysa kekemelik doğal bir durumdu, ya doğuştan ya da sonradan yaşanan kötü bir durumdan kaynaklanabiliyordu ve çoğu zaman tedavi ediliyordu.
Sonunda çocukların, akıl hastalarının ve çocuk gibi saf insanların kekelemediklerini fark ettiler, çocuklar olmaksızın hiçbir yere gidemez oldular. Çocukları olmayanlar gözlerine kestirdikleri saf insanlarla dolaşmaya başladılar. Ama bu da çözüm olmadı çünkü bir süre sonra çocuklar bu işten sıkıldılar, çünkü onlar oynamak istiyorlardı. Onların devlet dairelerinde toplu taşıma araçlarında sıkıntıdan bağırıp çığlık atmaları işleri daha da zora soktu. Saf insanlara gelince onlar da bir süre sonra utana sıkıla izin isteyip, kendi işlerine dönüyorlardı. Akıl hastalarına gelince, onların konuşmalarından nedense çok korkuyorlardı. Bir süre sonra konuşma zorluğu çekmeyen az sayıda insan, bu şehri terk etmeye karar verdi çünkü korkuyorlardı, ya çocukları da büyüdüklerinde bunlar gibi olurlarsa, bu riski göze alamazlardı. Arkalarında sadece akıl hastalarını bırakarak, kendileri gibi düzgün konuşan insanların yaşadıkları şehirlere göç ettiler. Onlar da gittikten sonra şehir tamamen sessizliğe